Evet sevgili arkadaşlar, bir Elsiva turunda yine birlikteyiz. Beni izlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Yorum ve like'larınızı bekliyorum. Kanalıma ücretsiz abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Ve desteklediğiniz için de ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Hadi bakalım birlikte Elsiva turu yapıyoruz. İyi seyirler diliyorum. İndirime giren ürünler arasında böyle bir yeşil gömlek görüyoruz arkadaşlar. Gömleğimiz 38 beden ve 700 TL fiyatı, kırmızı etiketle şu anda Elsiva mağazasında reyonlarda yerini almış bulunmakta, bilginiz olsun. Böyle bir ürün var arkadaşlar. Şu anda Elsiva mağazasında X large beden, fiyatı ise 550 TL. Ürünümüzün yaka kısmı bu şekilde ve böyle bir yaka kısmında detay bulunmakta. Kumaş olarak esnek bir kumaş arkadaşlar. Kol uzun ve kol ucunda lastik kullanılmamış. Tekrar ediyorum, 550 TL fiyatı. Evet, kot gömlek giymeyi sevenler için böyle güzel bir gömlek görüyorsunuz arkadaşlar. Aslında tunik olarak da kullanılır diye düşünüyorum. Çünkü oldukça uzun. Bakalım fiyatına, 900 TL'ye düşmüş arkadaşlar. Bu 1300 TL'den 900 TL'ye düşmüş. 48 beden. Gömleğimizin kol ucunda böyle küçük bir metal düğme kullanılmış. Önden böyle düğmeli. Bakalım beden kaçmış? Beden 48. Fiyatı ise 900 TL. Güzel bir elbise indirimde şu anda arkadaşlar. Kısa bir elbise. Elbisemiz X small beden ve 800 TL'ye düşmüş. Kollar bu şekilde. Yaka kısmı ise V şeklinde gelmekte. Bel kısmında ise böyle bir kemeri bulunmakta. Görüyorsunuz zaten kırmızı etiketle indirimde şu anda X small beden 800 TL fiyatı. Oldukça güzel bir gömlek indirimde şu anda. Gömleğimiz aslında tunik olarak da kullanılır diye düşünüyorum. Çünkü boy olarak oldukça uzun. 38 beden ve 500 TL'ye düşmüş bu görmüş olduğunuz ürünün fiyatı. Kollar uzun ve kol ucunda tek düğme kullanılmış. Yine boydan düğmeli. Fiyatı ise 500 TL. Evet, böyle bir ceket görüyoruz arkadaşlar. Ön tarafta iki tane düğmesi bulunan güzel, hoş bir ürün. Her iki yanlarda cep görüyorsunuz ama işlevsiz. Hemen ceketin fiyatına bakalım. Ceketin fiyatını görmek istiyorum. 1500 TL. Böyle bir ürün görüyorsunuz indirimde olan.
Ürünümüzün hemen yaka kısmı bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir toka şeklinde güzel bir model oluşturulmuş aslında. Large beden ve 400 TL'ye düşmüş fiyatı. Etiketi kaldırırsam daha net anlaşılacak model. Evet, 400 TL fiyatı. Evet, penye giymeyi sevenler için yine güzel bir penye görüyorsunuz arkadaşlar. 250 TL'ye düşmüş bu görmüş olduğunuz ürün. Medium beden, fiyatı şu anda zaten kırmızı etikette gördüğünüz gibi 250 TL. İndirimli ürünler arasında böyle güzel bir penye görüyoruz. 300 TL'ye düşmüş bu görmüş olduğunuz penyenin fiyatı. 4X large beden. Evet, dokunduğun zaman penye gerçekten kalite olarak yüksek. Fiyat da gayet iyi, 300 TL. Güzel bir penye görüyorsunuz arkadaşlar. Renk olarak da oldukça hoş bir ürün. Öncelikle 4X large bedenini söylüyorum. 450 TL fiyatı. Kumaş kalitesi de gayet güzel. Yumuşak bir penyesi var. Kumaşı var arkadaşlar. Kollar uzun ve kolucu bu şekilde. Şöyle gösteriyorum. Fiyat 450 TL. Evet, böyle güzel bir bordo renklerde önden fermuarlı kapşonu olan hırka indirimde şu anda. Large beden 650 TL'ye düşmüş bu görmüş olduğunuz hırkanın fiyatı 650 TL'ye düşmüş. Hırkamızın kol uçlarında böyle lastik bulunmakta. Kumaş kalitesi olarak da oldukça güzel ve şu an indirimli ürünler arasında yerini almış bulunmakta. İndirime giren ürünler arasında güzel bir elbise görüyorsunuz arkadaşlar. Uzun bir elbise, 44 beden. Elbisemizin kumaş kalitesi oldukça güzel, penye tarzı. Kollar uzun ve kol ucunda lastik kullanılmış. 44 beden demiştim. 650 TL'ye düşmüş bu görmüş olduğunuz uzun elbise. Fiyatı 650 TL'ye düşmüş. Yaka kısmı böyle ve bel kısmına kadar böyle küçük düğmeler kullanılmış. Gayet hoş bir elbise şu an indirimde. Evet, böyle güzel bir ürün indirimde arkadaşlar. 800 TL'ye düşmüş. Görmüş olduğunuz ürünün fiyatı 42 beden. Her iki yanlarda cepler mevcut. Arkasında böyle bir kapşonu bulunmakta. Hemen şöyle gösteriyorum. Hatta bir gömlekle kombin oluşturulmuş burada. Şöyle göstermek istiyorum. Böyle gömleklerin üzerinden Böyle giyebilirsiniz kazaklarınız üzerinden, gayet de hoş olur. Özellikle tesettürlü bayanlar için gayet ideal bir ürün. Şu anda indirimde 800 TL fiyatı. Yine güzel bir ürün indirimde arkadaşlar. 360 TL'ye düşmüş bu görmüş olduğunuz gömleğin fiyatı. Gömleğimizin yaka kısmı bu şekilde ve küçük bir bağcık bulunmakta yaka kısmında. 46 beden, uzun kol ve kolucu böyle lastikli. 360 TL demiştim fiyatını. Şöyle uzaktan çekiyorum.